Merhaba. Akrepler tutkulu ve dönüştürücü burçlar olarak bu haftayı maddi konular ve içsel dönüşüm odaklı geçireceksiniz. İkizler, süper dolunayı sekizinci evinizde parlıyor, gizli gerçekleri aydınlatıyor. Venüs-Plüto sekstili güç ve cesaret getiriyor. Merkür'ün düzelmesi iletişim blokajlarını kaldırıyor. Ama Mars gerilimiyle duygusal yoğunluğa dikkat. Dengeyi koruyun. Hafta başı yenilenme, sonu huzura dönüyor. Haftaya Boğa ayı ile başlıyorsunuz. Maddi güvenlik ve öz bakım ön planda. Alacak borçlar, banka işleri yoğunlaşacak, gelir kaynaklarını artırma çabası devrede. Süper Dolunay gizli konuları gün yüzüne çıkarıyor, finansal korkularla yüzleşme vakti. Rüyalar ve sezgiler yol gösterici. Venüs-Plüton uyumu derinleşme sağlıyor, bastırılmış duygular yüzeye çıkıyor. Dijital detoks ideal. Hafta sonuna doğru yengeç ayı yavaşlatıyor. Minnet duygusu artıyor. Jüpiter kavuşumu umut getiriyor. Zihinsel gürültüyü azaltın. Kaderci enerjiler devrede, polemiklerden kaçının. Sırlarınızı seçici paylaşın. Aşkta cesur bir hafta. Venüs-Plüton sekstili partnerle derin bağlar kurduruyor. Her şeyi göze alacak kadar tutkulusunuz. Ama kendinizden vazgeçmeyin. Yalnız akrepler için kadersel tanışmalar mümkün. Duygusal netlik artıyor. İlişkisi olanlar için güven ve güç dengesi yeniden tanımlanıyor. Hafta başı gerilimler tartışma çıkarabilir, sakin olun. Dolunay affetme fırsatları getiriyor. Samimi paylaşımlar ilişkileri güçlendiriyor. Eski düzenleri bırakın. Kariyerde dönüşüm zamanı. Dolunay. sekiz. Evde finansal yükleri temizliyor. Yeni kazanç kaynakları açılıyor, terfi veya iş değişikliği gündemde. Finansal olarak stratejik olun, ani borçlanmalardan kaçının. Spekülatif yatırımlara temkinli yaklaşın. Ortak hesap kuralları belirleyin. Satürn ileri hareketi, tıkanıklıkları çözüyor, hak ettiğinizi talep edin. Hafta sonu ailevi miras veya ev odaklı işler lehinize, uzun vadeli planlar ideal.
Sağlığınıza dikkat. Hafta başı duygusal yoğunluk yorucu olabilir. Dinlenin ve beslenmenize odaklanın. Bedensel ihtiyaçları göz ardı etmeyin. Fiziksel detoks faydalı. Dolunay ruhsal şifa getiriyor. Manevi gelişim için yazmak veya meditasyon mükemmel. Yalnız kalma ihtiyacı artacak. Aşırı empati yapmayın. Sınırlar koyun. Hafta sonu moral yükseliyor. İçsel huzur ve minnetle dolun. Pazartesi, Çarşamba. Maddi işleri yönet, sezgileri dinle. Perşembe, Cuma. Dolunay dönüşüm getirsin. Korkuları yüzleş. Cumartesi, Pazar. Huzura odaklan, dengele. Bu hafta gücünü kullan ve dönüş. Akrepler, yenilenme kapıda.